Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Angry Birds oynuyoruz. Angry Birds'te gördüğünüz gibi ben ilk eğitimi geçtim. Ee, sonrasında arkadaşlar bölüm bölüm size göstereceğim. O zaman ilk maçımıza girelim. Burada en alttan başlayın ki bütün kule yıkılsın arkadaşlar. Ben genelde böyle yaparım. En alttan başlarım, bütün kule yıkılır. Bu sefer de en alttan değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi gitti. Güzel. Burada bir tane kuşumuzun anahtarı var. İstediğimiz kuşu alabiliyoruz bedavaya. Bakalım acaba hangi kuş gelecek? Seçemiyorum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Bıraktım kuşumuzu. Çok şişko bir kuşu bıraktım. Daha çabuk yıkar böyle. Daha çabuk ezer geçer diye. Alttan at diyor. Bunun özel gücü yok arkadaşlar bu arada. Bunu baştan söyleyeyim. Bu kuşun özel gücü yok.
Arkadaşlar size sana tekrar neden ikinci bölümü oynat derseniz e, diğer yeni aldığımız kuşla e, antrenman bölümü olsun diye. Bunda ekstra kart almaya çalışın ki e, sonra tekrar bir kuş alabilirsiniz. Tamam, bütün domuz, bütün domuzları hallettik. Bir dakika, şuradan atarsam tamam. Ee, arkadaşlar bu sefer bitti. Beşinci bölümde arkadaşlar burada boss geliyor. Birazdan boss'la savaşacağız. Boss'la. Bu bölümden sonra arkadaşlar büyük boss. Yani büyük değil pardon. Küçük yani. Kolay olan boss'la başlıyoruz. Bitti.
Şimdi boss'a geldik arkadaşlar. Birinci bölüm boss'u. Bir dakika şuradan bir tasarruf arkadaşlar. Güçlendirdik arkadaşlar karakterimizi. Ve bölüm boss'u. Her beş seviyede bir boss geliyor arkadaşlar. Boss'u yenince e, çok büyük ödüller de geliyor diye biliyorum. Boss nerede diyeceksiniz. Boss e, şurada ikincide. Heh. Tam bir kaybettik sandım. Boss işte. Boss geldi. Zeta adlı boss'umuz. Önce şunu ittireceğim ki Zeta'nın üstüne düşsün. Tek attık arkadaşlar. Tek attık. Görüşürüz Zeta'cığım. Evet arkadaşlar, bir Angry Birds bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.